Leonidas yoldan ferma. Yok artık. Acayip bir burun. Bravo oğlum sana be. Kuşun içeride olduğunu ispat yemin edebilirim ama ispatlayamam. <laughs> Nasıl atacağız onu içeri? Eyvah eyvah. Abi şurada odunlar yıkılmış, oradan içeri giriyor. Evet, az önce yoldan içeri duruyordu Leon. Giriş yoktu. Odunların üstünden tırmandım. Şimdi kuşu uçuracağım.
Aferin lan sana. Bravo be. Furkan. Furkan. Sesime gel. Sesime gel. Bravo. Bravo sana be.
Aferin lan Leon. Ya müthiş ya. Aferin oğluma benim be. Aferin oğluma be. Yoldan durdu ya. Ana yoldan içeri. Ferma durdu. Kuş buradaymıştı. Bravo sana oğlum be. Aferin lan Leon.
Getir. Getir. Gel. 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 Getir lan. Gel. Bak Furkan. Köpek odunların üstüne çıktı. Oradan kaldı. Atladı, içeriye girdi. Kuşu bastırdı, sıkıştırdı, bana kaldırdı. Getir.
Çektin değil mi?
Sen ne konuşuyorsun be abi?
Ben de çektim, bunları birleştir.
Gel.
Yoldan ferma ya. Çok iyi be. O nasıl bir burun be. Göster Leon'a, göster. Gel oğlum, aferin sana be.
Buradan odunların üstünden bir atlayışı var, görmen lazım.
Ee, ben nasıl ineceğim lan şimdi?
Gel aşağıdan, oradan in.
Buradan devam edeyim belki içeride.
Hadi devam et.